Hayali Lezzetler mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kıyır kıyır lezzetiyle tadanın tarifini istediği enfes patatesli ay çöreği tarifimi yapacağız. Videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız videomun üzerindeki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Şimdi tarifimize başlayalım. Malzemelerimiz 1 paket toz maya, 3 su bardağı un, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, ara katlar için eritilmiş tereyağı. İç harcı için 2 adet haşlanmış patates, maydanoz, tuz, karabiber. Üzeri için yumurta sarısı ve çörek otu kullanıyorum. Çörek otu tercih etmeyenler susam da kullanabilir. Toz maya ve unu bir kaseye alın. Ortasını havuz şeklinde açıp süt, sıvı yağ, yumurta ve tuz ilave edin. Ele yapışmayacak bir hamur elde edene kadar yoğurun. Biraz kurabiye hamuru sertliğinde olacak. Tahtanın üzerinde de biraz yoğurup mayalanmasını beklemeden hamuru önce 3 eşit parçaya ayırın. Daha sonra her parçayı da 5'e ayırın. Toplam 15 parçamız olacak. Her birini merdane ile pasta tabağı büyüklüğünde açın. Hamurunuzu çok düzgün yuvarlak yapamazsanız önemli değil. Zaten üst üste koyduktan sonra hepsini bir açacağımız için yuvarlaklığını daha sonra ayarlayabiliriz. Her birinin üzerine eritilmiş tereyağı sürün. Diğer 4 bezeyi de pasta tabağı büyüklüğünde açıp aralarına tereyağı sürerek üst üste koyun.
Hamurların en üstüne de tereyağı sürmeyi unutmayın. Hamurlar bitene kadar aynı işlemi uygulayın. Bu şekilde elde ettiğiniz beşer katlı ve tereyağı sürülmüş 3 hamur grubunu buzdolabında en az yarım saat dinlendirin. Hamurlarımız dinlenirken biz de iç harcı hazırlayalım. Haşlanmış patatesleri iyice ezelim. Üzerine tuz, karabiber ekleyip iyice karıştıralım. Son olarak maydanozumuzu da doğrayıp iyice karıştıralım. Buzdolabında dinlendirdiğimiz hamurları çıkartalım. 5 katlı hamurumuzu hafif unlu zeminde açmaya başlayalım. Hamurumuzun kalınlığı çok ince olmayacak. Hamurumu 8 eşit parçaya bölüyorum. Daha sonra iç harçtan ekleyip sigara böreği gibi sarıyorum. Hamurun uçları iyice yapışsın diye suyla ıslatıyorum. Sardıktan sonra ay şeklini veriyorum. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyorum. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Daha sonra yarısını çörek otu, yarısını ise susam serpiyorum. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırınımda fansız altlı üstlü pişirmeye bırakıyorum. Yaklaşık 45-50 dakika sürüyor ama herkesin fırını farklı olabilir. Altı üstü iyice kızardıktan sonra fırınımdan çıkartıyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.